Merhaba arkadaşlar, benim Ram. Bugün sizlerle Minecraft'ta tarla yapmayı göster. Pardon arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta halı yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi tabela, bir de şu şeyler lazım. Şu, şu arkadaşlar, elimdeki olan arkadaşlar şey her herhangi bir renk olabilir. Yanlış yaptım. Hadi. Şimdi gücüm var, bir de bu tabelayla uğraşıyorum. Arkadaşlar şöyle yapın, ben küçük bir halı yapacağım. Sonra arkadaşlar şöyle böyle sonra üstüne değil de şöyle arkadaşlar böyle böyle. Durun, şurası yanlış yaptım. Arkadaşlar bunda mod falan yok. Biz Minecraft'ta sonra arkadaşlar bunu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi halı. Arkadaşlar aslında arkadaşlar halı değil. Gördüğünüz gibi altında tabela var. Benden bu kadar arkadaşlar. Herkese bye.